Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu rka'u vescudu ve'budu rabbekum ve f'alul hayra leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. An İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. El muslimu ehul muslim. La yazlimuhu ve la yuslimuhu. Men kâne fî hâceti ahihi kânallahu fî hâcetih. Ve men ferrace an muslimin kurbeten ferracallahu anhu biha kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Ve men setera muslimen seterallahu yevmel kıyame. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, Ahbab-ı Kehf ile bir ayet, bir hadis programına hoş geldiniz. Rabbimiz Celle Celaluhu Hac suresinin 77. ayeti kerimesinde biz inanan kullarına, mümin kullarına buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, irka'u, ruku edin, vescudu ve secde edin. Yani namaz kılın. Ve'budu rabbekum. Namaz kılmakla da yetinmeyin, kulluğu hayat sahanıza yayın. Yani bu kulluğun en düşüğü yoldan eziyet veren taşı kaldırmaktır. Bir işi yaparken evvela niyet etmek lazım. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için amcaya yardım etmeye. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için komşumun bir işini görmeye gibi hayır işler yapmaya hayat sahanızda devam edin. Vef'alul hayra, hayır işler yapın. Leallekum tuflihun, umulur ki kurtuluşa erersiniz. Umduğunuza nail, korktuğunuzdan emin olursunuz. Mümin kulun umduğu nedir? Ancak ve ancak Rabbisinin rızasıdır. Mümin kulun umduğu dünya değildir. Evet, dünya hayatında bu alemde yaşıyoruz. Belli başlı ihtiyaçlarımız elbette ki olacak. Onlar için çalışacağız, çaba sarf edeceğiz. Ama gayemiz ancak ve ancak Rabbimiz Celle Celaluhu'nun rızası olacak. Rabbim rızasını kazanmış olduğu kullarından eylesin bizleri inşallahü teala. Okumuş olduğumuz hadis-i şerifte de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Kim bir kardeşinin ihtiyacını dünyada görürse Allahu Teala da onun ihtiyacını görür. Kim bir kardeşinin ihtiyacı için koşturursa Allahu Teala da onun ihtiyacı için koşuşturur. Ve kim bir kardeşinin dünyada sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allahu Teala da yarın ahirette onun sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Ve kim bir kardeşinin dünya hayatında ayıbını örterse yarın ahirette kıyamet gününde Rabbisi de onun ayıplarını ve kusurlarını örter. Rabbim Celle Celaluhu kulluğumuzu en iyi şekilde yapabilmeyi cümlemize nail eylesin inşallah. Marifet onda yaşar, kalptedir imanın vatanı, engelleri çıkar aradan, Rabbini büyük tanı. Lillahi Teala'l Fatiha.